Merhaba değerli severler, Oyun Hastası'na hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni serimiz olan Rust'a başlıyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda her zamanki her zamanki olduğu gibi yeni Enes var. Enes hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün arkadaşlar ben kaydı açık zannetmişim. Baktım ses yokmuş, o yüzden o kayıt çöpe gitti ama bayağı bir şey bulduk. Ben e, şeyler varillerden bir tane varillerden bir tane C dört çıkardım. Hmm. Varillerden C dört çıkardım. O bayağı efsane bir şeydi ya. Evet, C, şey varili kırdım. Baktım şey çıktı içinden. C dört. O da sandıkta. Onu da göstereyim.
Ben evi yapıyorum.
Tamam, sen evi yavaştan yap. Bu da şöyle bir küçük kulübe. Ee, kapıyı kapat. Nerede lan C dört? Hı, tamam. Taşları alıp ben de yavaştan evi yükseltmeye başlasam mı?
Aynen yap.
Hı, tamam o zaman dur. Şu çikolataları falan şuraya bırakalım. Evet, ben bir de lanetli hayvan öldürdüm.
Ben şuraya sandıkları koymaya başlayayım istersen evin içine.
Aynen aynen.
Hadi evi kendine uyku tulumu yapsana, şuraya koy bak.
Benim evin yanında oğlum uyku tulum, evin yanında.
Ha, içine de yap, içine yap bir tane ya.
Şimdi mi yapayım? Heh, tamam ben bir kayıda bakayım. Ha, tamam, kayıtta sıkıntı yok. Tamam. Şimdi yine aynı şey olmasın da.
Şimdi üst kat çıkacak mıyız şimdi?
Ya sen şimdi kapat her yerini, sonra çıkarız. Oğlum bu oyun sesi de çok ürkütücü lan. Ben odun toplamaya gitsem mi? Odun topla, oduna ihtiyacımız var mı?
Odun sıkıntımız yok, taş. Ya sen bir yükselt bakayım. Taşları falan al.
Tamam dur, şu yatağımı koyayım.
Ben şimdi sana odun kesim sekiz level olayım ki metal kapı yapabilelim.
Tamam. Hop.
Az kaldı çünkü. Ben şurada odun keseyim. Sen evde evi yükseltsen.
Tamam. O zaman bir tane çekiç yapak. Zamanı geldi.
Yapmaya gerek yok. Üstümde var benim. Ya da sandıkta mıydı?
Evet, tamam yap yapalım.
San sandıkta var ya, al al. Yok üstümde var, pardon. İlk zeminlerden başla.
Hmm.
Zeminleri yükselttik.
Aynen, sen zeminleri baya büyük yapmışsın, adamlar kırarak girer.
Ben...
Ulan taş almamışım üzerime.
Şuradan biraz taş.
Bize fırın da lazım.
Fırını ne?
Hayvan yağı var mı sende?
Hayvan niye yok?
Bir tane bir tane fırın.
Da yaparız ama. Hmm. Hop. Hop, F P S mi düştü? Neyse tamam. Dursun hadi lan. Oğlum taş da bayağı istiyor. Niye böyle istiyor ya? Tamam, bir de duvarları yapmaya başlayalım.
Ay vuramadım. İlk zeminleri yükselttin mi hepsinin zeminleri?
Yükselttim yükselttim.
Taş. Aldın değil mi bütün taşları şeyden?
Hı hı.
O tuvalet olan.
Bir bin tane kaldı da o da yer yoktu üzerinde, o yüzden. Şimdi şurayı da geliştireyim. Yetti lan. Aa, yetmemiş.
İşte daha üst zemin de var.
Alanınki bu ne? Hoş. Kaçtı, tamam. Sen ez taş bulursan taş topla.
Al al al. Taş var üstünde.
At.
Yok üstümde yok. Şeyde şeyde. Sandıkta.
Sandıkta mı? Bu arada Enes ben şeyi kapatmadım da. E, ne denir ona?
Size...
Sapıklık şeyle ilgili bir şey var ya. Neydi ismi unuttum.
Neyi anlamadım.
Sansür. Sansürü kapatmadım da inşallah telif falan yemeyiz. Verme YouTube'un öyle bir şey. Hop. Enes yukarıyı taş yapamayacağım.
Dur şuraya basamak temeli yapayım.
Hop.
Buraya basamak temeli yapamıyoruz. Na nasıl gireceğiz?
Yapam. C T R L'ye bas. Yaklaş. Bak şöyle oldu.
Yok oğlum olmuyor.
Oğlum bak. Aha aha. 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 Enes'le yürümeyi öğreniyorum. Şurayı kapatak da. Bu arada bizim
Bak, yana oluyor, ortaya olmuyor.
ya, yapmana gerek yok oğlum, yapmana gerek yok ya.
Yanlar oluyor.
Es bu arada biz uydulara git.
Acaba acaba kapı koymadık diye mi?
Tamam konuş. Bilmiyorum.
Halil sen evde dur bir. Ben şurada odun kesim ya, ya da taş kesim bakayım.
Es bu arada biz uydulara gitmiştik ya, orada adam varmış bize. Sen dedin bize sıkıyor dedin ya, kaç dedin ya. O adam chatten işte yazdı, iki üç tane adam var dedi. Uydularına hadi dikkat et dedi. Biz biz dikkat da biz kaçtık ama.
Are
Adamlarda A K falan varmış da.
Biraz gelişelim, o adamları da patlatırız.
Aynen. Bir tane C dördümüz var şimdiden yani.
İzin al. C dörtü gösterseydin.
Gösterdim oğlum. Bir daha mı nazar değecek bak. Bir daha mı gözle göstersek? Şimdi bakın şurada.
Ali ben de üstüme harita... Ha, üstümde tamam.
Oh my god. Şunları kapı koy. Şunu koy. Ben bir de yemek buldum. Hmm.
Ya taş bulsak üç dört tane keserdik de taş da yok ki.
Kapı kapatma. Ya o ileride taş vardı sanki ya, hatırlıyorum da. Şimdi oraya gitsek adam bizi öldürür diye korkuyorum.
Evet. Çıkıyorum ilerlere doğru bakacağım.
Tamam sen şöyle ilerlere doğru açıl. Ben de gelmeme gerek var mı?
Yok yok sen evde kal çünkü orada olmasın bir şey.
Oğlum buranın kapısı da yok lan.
İşte sekiz level ol, ol, olayım.
Sıkıntı.
Fırın yapıp. Yani şu an kapı lazım bize, kapı.
Neyse tamam. Şöyle bir tane mızrak falan var mı? Şimdi bir tane ahşap kapı falan koysak mı?
Yok yok koyma ya, boşver.
Sonra sonra onu çıkarması e çıkarırız da neyse gerek yok. Ben biraz odun keseyim. Etrafa da bakalım da. Loot yerine yakınız. Biz bu sefer bak şu tarafa doğru gittik. Bu sefer şu tarafa doğru gidelim. Bu arada kanal Enes on yedi abone olmuş. Yavaş yavaş gelişiyoruz. Hmm. Bu arada arkadaşlar e, Enes'le de Minecraft'a başlamayı düşünüyorum. E, daha. E şimdi
Buldum. Buldum bak buralarda taş maş var ha.
tamam. Hmm.
Bir tane geyik avladım.
Bu arada arkadaşlar dış seslerden dolayı özür dilerim. Hmm.
Yemek sıkıntımız yok ha.
E, aynen yok, ben de lanetli hayvan öldürmüştüm zaten. Ben şöyle şunları alayım.
Şu taşları keselim, rahatlayalım. Acaba kaç taş lazım? O yüz katı için.
O yüz elli istiyor.
Ta kaç tane daha var?
Ben üç tanesini yaptım. Ya ne bileyim oğlum şimdi. Matematiğim de zaten iyi değil. Konuşturma beni burada. Şimdi, aa ben, ben de bir tane kaya buldum. İki tane kaya buldum ben de, onları keseyim. Bu arada bir C S G O'da kutu açılımı yapmayı düşünüyorum da. Onun da içinde bir elli abone olduğumuz arkadaşlar bir kutu açılımı gelecek. Bir on tane ya da on beş tane gelir herhalde. Hmm. on tane kaç tane kaç para oluyor lan?
on tane e, bilmiyorum şimdi on tane de yetmiş lira ediyor. Yanın bir tane arkadaş söyledi yanında. O da oturuyor.
Hadi baksana kaç K taş lazım. Üst kata bir hesapla.
Ben oğlum ben o taş toplamaya çıktım.
Oğlum evi niye boş bırakıyorsun oğlum?
Aa tamam dur geri döneyim biraz daha. Oğlum zaten bizim orada kimse yok ki oğlum.
Sen eve çık oğlum. Tamam sekiz level oldum.
Oldu mu sekiz? Aa burada da kaya varmış lan, ben de görmedim mi?
Oldum.
Var ya bir metal falan eritirsek bayağı bir metal çıkacak ha. Ama bir büyük fırın falan bulmamız lazım.
Düşük kaliteli yakıt varsa yapsana hayvan yağı kumaş.
Kumaş yok oğlum, kumaş fazla yok.
Ben top ben topladım getireceğim şimdi.
Kumaş fazla yok.
Zaten bahçeye de bahçeye de ekmiştim.
Onlardan yirmi yirmi geliyor ama he. Baya baya geliyor.
Ay, baltam kırıldı.
Ben bir kaydı kaydı kontrol edeyim.
Üstünde
Bakayım.
bir buçuk K var, yeter mi bir buçuk K?
Tamam, sıkıntı yok kayıtta. Yet ne? Yeter yeter. Bunu kim koydu?
Kaç tane var ki üstte?
Ne?
Kaç tane boş yer var?
yüz elli istiyor.
Bir buçuk K yeter mi ki? O zaman eve doğru geleyim. Kumaş sıkıntımız yok. Herhalde bakacağım. Üstünde var ya yüz elli tane kumaş var üstünde. Sandıkta var mı? Baksana.
Benim sandıkta yok da benim üzerimde var. Ay yok, sandık benim sandığın üzerinde.
Eve uyku tulumunu koydun değil mi sen?
Eve mi? Ben koydum, sen seninki de var burada yanımda. Ben bu arada yukarıya taş yaptım.
Tamam ben de geliyorum zaten.
Tamam o zaman gel. Oğlum ha ben dur şu sandık sandığa bir şeye bakalım. Burası da bizim sandık dolabı da burayı sonradan yıkacağım.
Siktir lan.
Ne oldu? Hop, en Skype'tan düştü.
Ne oldu abi? Ne oluyor ya? Bir sıkıntı oldu. Niye böyle olduysa? Bir saniye. Ben çift ekranla oynuyorum da diğer ekranda neyse bir arayayım. O telefonla konuşuyordu en son. Niye böyle oldu anlamadım ya. Abi şey nerede? on tane yapabiliyoruz. Neyse tamam on tane. Neyse tamam, aramama gerek yok herhalde, şarj falan yok. Hmm. Şu şeyler de olsun. yirmi altı tane daha. dört on altı otuz altı tane oluyor. Nerede o Kamil Enes? Zaten hiç sevmezdim onu. Ulan oyundan mı düşmüş o? Şimdi oyunu diyor. Bilmiyorum. Aklına deli sorular. Ama şurada kayı var. Ee, arkadaşlar ben videoyu artık bitireyim. yirmi beş dakika olmuş. Ay, pardon. Ama biraz uzun mu olsa? Hop. Enes arıyor. Alo, neredesin lan?
Kanka benim şarj bitti ya, laptopun şarjı bitti. O yüzden.
Hı.
Taktı mı şarja?
Taktım da.
Ha.
Açılıyor şu anda.
Tamam, rast.
Rasta giriyor inşallah üstümdekilere bir şey olmaz ha.
Ne var ki üzerinde?
Odun modun vardı ha, bütün bunlar üstümdeydi.
Oğlum bende kırk dört tane kumaş ya hayvan niye var? Bir sen bir tane kumaş daha getirirsen yaparım. Bir tane ocak yapılıyor.
Oğlum ama dua et ki üstümdekileri almasınlar ha.
Ya kim alacak oğlum senin üzerinden? Sanki üzerinde C dört falan var da.
Ama odun vardı beş altı.
Ya, ya odunu toplarız ama da sıkıntı değil de.
Hiç de bildirim gelmedi bana. Kapanacaktı.
Hmm.
Birden gitti.
Yani ölümde, ölümde bildirme gelmiyor ne ölüm, öldüğünde de. Şimdi alakaysa. Ben nereye gidiyorum ya? Neyse eve döneyim. Ulan şunu airdrop zannettim ya. Bir airdrop düşse çok fena olur.
Heh, kalktım tamam.
Sen evi biliyor musun?
Harita var üstünde.
Hı, tamam o zaman. Bir tane şurada bir tane parti style. Bu zaten bir işe yaramıyor. Ananı bacını. Kaç lan?
Şurada taş var, onu, onu da alayım.
Bakın burada maden var mı? Yok. Bu da şey büyük maden, hani maden çıkartan alet var ya. Onu dinamit attığında eğer metal cevheri falan gelirse madeni kurabiliyorsun. Bu arada yani siz biliyorsunuzdur da söyleyeyim dedim. Ben bir kayıtı kontrol ay. Tamam. Tamam, şöyle bir şeye baktık da. O ne lan, evin içinde araba falan mı sürüyorlar?
Yok lan dışarıdan geliyor.
Ya dış seslerden dolayı özür dilerim dedim. İnşallah bir şey olmaz yani, sıkıntı olmaz. Çünkü evde tek geçemiyorum. Sen oraya bal kabağı da dikmişsin, mısır da dikmişsin. Ayı mı lan o?
Alma oğlum şimdi onları lan, biraz büyüsünler.
O zaten alamıyorum ki. Ben gideyim.
Bak üstünün dolduğundan
Ben gideyim şu ayı olayı öldüreyim. Sen, sen ne yapıyorsun?
şunu da kesim geliyorum.
Şerefsiz. Şerefsiz. Ha, şerefsiz.
Ev ne tarafta?
Enes, lanetli hayvanın eti yemek günah mı oyunda?
Enes Hatipoğlu.
Fırın için ne istiyor? Taş istiyor mu?
Aynen istiyor.
O zaman keselim taş.
Sen eve gel, evin orada da taş var oğlum.
Odun sıkıntısı, o, o, odun, odun sıkıntısı yok aslında, biliyor musun? Odunumuz bol. Geldim zaten evin.
Ha, tamam oluyormuş. elli altı. Dur bir sen şu ocağı öğreneyim ben. Hop, üç X P alırım bir dal. Enes ben bir tane ocak yapıyorum.
Fırın mı?
Aynen fırın.
Yap, zaten geldim ben de evin karşısındayım.
Craft. Tamam o zaman gel. Hmm. Elim ağrıdı lan.
Şu evin solunda taş varmış ya, onu niye kesmedik?
Oğlum ben üstüm dolu. O ne lan? O ne lan? Dabbe mi?
Bu kim lan? Köpek.
Şşş, şşş. A, a. Ne yapıyoruz terbiyesiz? Arada bana geçirdi ya.
Tamam.
Oğlum bak buraya şey koymuşlar, çalışmıyor.
Gel gel.
Niye çalışmıyorsun lan? Çalış, çalış. Oğlum burada aslında şey falan olur. Hmm, varil falan olurdu. Niye hiç varil yok? Yolda falan varil olurdu.
Fırın yapsana. Fırın yap, koy buraya.
Tamam oluyor fırın.
O zaman ben üstümü boşaltıyorum buraya sandığa.
Sen buraları sen mi yaptın şeyleri ya?
Halil bak, sandığa boşaltıyorum.
Tamam boşalt.
Taşları maçları alırsın Halil, sandıktan yaparsın.
Ben ne alacağım oğlum ya? Siz gerek yok. Artık yaptım bir tane. Hop şimdi nereye koyayım fırını? Şöyle şuraya koyayım ya. Şuraya. Hop tamam. Şimdi odun var mı?
Odun var var.
Hı, tamam bir saniye.
Odun var bak sandıkta.
Hop tamam yirmi beş olduğunda kapatırız.
Şu eski evde kalmadı. Eski evdekilerin hepsini al da gel.
E, tamam o zaman. Sen al onları.
Bak en önemli şeyi burada oğlum, C dört.
Neyse kapı yapsana oğlum. Aa, metal lazım.
Metal lazım oğlum, onu bekliyorum.
Şuraya.
Çabuk yap hadi.
Şunu koy ya bitsin. Oğlum bu da.
Metal var şeyde bak, eritmemiş. Şimdi ben ne yapacaktım?
Tamam o zaman. Odun koysana Enes sen üstünde odun varsa.
Sandıkta var alkol. Ali sandık, bir tane daha sandık yapmamız lazım. Bunlar yetmez. Ali sen taş yapsana her yeri.
Her yer taş, her yer taş.
Düzeltsene. Üstler. Aynen taş.
Üstler de taş, öyle gözüküyor nedense.
Tamam.
Hop.
Taş arttı mı? Bir tane daha fırın yapabiliyor musun?
Y- yaparım da sen bana şey at. Ha tamam. Yaparım.
Yap yap, bir tane daha yap. Koy oraya.
Tamam dur şu fırına şey doldurayım. Pardon elim çarptı.
Kapıyı yapalım, videoyu sonlandırırız.
Aynen. Ya.
Kömürlü bak, ben sandık yapayım birkaç tane daha.
Geç şurada.
Çünkü sandık yetmeyecek.
Tamam ben o zaman bir tane de aa, şu, neyse tamam dur. Şu serve
Yakında evi büyütürüz, büyütürüz.
items, pardon bu arada şöyle şöyle. Niye böyle oldu lan bu? Ha tamam. Hayvan niye yok oğlum, hayvan niye?
Şu eve baksana, evde daha karşı evde bir şey kaldı mı?
Bunlar da burası fake olsun ha. Bu kapıyı koparsak mı? Bizim eve takarız. Oğlum ekran. Enes ben kapatıyorum. Evet arkadaşlar. <laughs> Enes arkandan güzel bir şey neyse. Evet arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.